Anne babalar çocukların erken çocukluk dönemindeki beyin gelişimini en iyi nasıl destekleyebiliriz sorusunu gündeme getirebilirler. Burada uzun bir liste var buraya cevap verebilecek ama ben birkaç tane önemlisini, kendi önemli bulduğumu size sıralayayım. Birincisi, birbirinizle iyi geçinin. Çünkü geçimsizliğin olduğu ortamlarda, hele bu geçimsizlik sözlü, duygusal veya fiziksel şiddete varıyorsa çocuğun gelişimi için çok toksik bir stres ortamı oluşturuyorsunuz demektir. Birinci kural bu. İkinci kural, çocukları okumayla, kitaplarla erken tanıştırın. Okumanın modası geçmeyecek. O nedenle çocukların sadece kitap okumayı öğrenmesi için değil, sizlerle birlikte beraber bir ilişki kurması için aynı sayfalara bakmak, onların resimlerini incelediği, sizin yazılarını ona okuduğunuz dakikalar yaratmak, ilerisi için unutulmaz hatıralar oluşturmak, yaşamın temellerini atmak için ideal bir fırsat ve çok da zor değil. Üçüncüsü, çocuklarınızla zaman geçirin. Zaman geçirme konusu birçok uzmandan duyduğunuz ve nasıl yapacağınızı bilemediğiniz bir şey oluyor. Nasıl yapacağınızı bilemediğinizde içinizden geleni yapmanız, sizin için de eğlenceli olan, örneğin parklara, doğaya çıkmaksa onu yapmanız, çocuğunuzu da beraberinizde bulundurmanız, beraberinizde ona ne yaptığınızı göstermeniz, erken çocukluk döneminin taklit ederek, kopyalayarak öğrenme dönemi için bir fırsat olur. Dördüncü akılda tutulması gereken prensip de çocuklar bizim gözümüzün içine bakarak birçok şeyi öğrenirler. Her yaptıklarında bizim bu adımı, bu yaptıklarını nasıl gördüğümüze ilişkin bizden alacakları geri bildirim, bir kaş göz hareketi, bir ses, bir söz, bunların hepsi hareketin artmasını ve azalmasını getirir. Genellikle küçük çocuklar, aslında herkes için geçerli olan, olumlu sözlerden daha çok etkilenirler. Olumlu sözler derken çocukların yaptığı, ortaya koyduğu becerileri vurgulamak, onların kendileriyle ilgili olumlu algılarını destekler. Bu da ilerisi için yeni deneyimlere açıklığı, öğrenmeye, hatayı görmeye, kendisini geliştirmeye, yetişkin olduğu zaman dışarıdan alacağı eleştiriye açık olmaya bir kapı aralar. Beşincisi, başa dönüyorum oradaki şeyde, iyi geçinin. Anne babanın birbiriyle iyi iletişim kurduğu ortamlarda çocuklar başkalarıyla iletişim kurmayı, kendileriyle huzur içinde olmayı ve güvenli bir ortamda yaşamanın konforunu yaşarlar. Anne babanın sadece birbiriyle iyi iletişim olması içinde olmasının ötesinde toplum içerisinde bir aktif rol oynaması, toplum içinde çatışmalardan, şiddetten uzak duran barışçı insanlar olması çocukların stresini yine azaltan, onları da hem barışçı kişiler olmalarını hem de öğrenmeye, gelişmeye açık bireyler olmalarını getiriyor.